Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Aeoniumların mevsimi geldi. Yaz boyunca uykuda, dinlenmede, istirahatte olan aeoniumlarımız yavaş yavaş uyanmaya başladılar. Diplerden, göbeklerden yeni yapraklarını göstermeye başladılar. Bu mevsimde artık bu bitkilerimizi mümkün olduğu kadar güneş gören yerlere çıkarmamız gerekiyor. Eğer ki gölgeye almışsak yaz sıcaklarında yanmamaları için, renklenebilmeleri için ve daha güzel büyüyüp gelişebilmeleri için güneşli yerlere almamız gerekiyor. Budanması gerekiyorsa budanmalarını yapmamız gerekiyor. Şimdi bizim yapacağımız gibi çok fazla aeonium türüm yok. Onları size olanları tanıtacağım. Fakat o kadar fazla çeşitleri var ki aeoniumların. Harika türleri olanlar var. Bakımları çok kolay aslında. Sadece dikkat etmemiz gereken husus, yaz sıcaklarında aşırı güneşten korumamız gerekiyor. Kış mevsiminde ise sulamaya devam etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda yaz sıcaklarında mantar hastalıklarına da kolayca yakalanabiliyorlar. Özellikle Aeonium howardi türleri ve Aeonium kiwi olan türümüz. Bazıları ise bitlenmeye müsait. Aeonium sedifolium mesela bitlenmeye çok müsait bir bitki. Şu anda hepsini tek tek sizlere hem tanıtımını yapacağım, hem bilgileri aktaracağım bakımları ile ilgili, hem de daha sonra çelikler keserek, saksılarını değiştirerek gerekiyorsa çoğaltmasını ve yedeklemesini yapacağım. Birlikte gerçekleştirelim bu işlemleri. İlk türümüz Aeonium arboreum. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz, birçoğunuzda vardır. Birkaç tane de video oluşturmuştuk. İlkbaharda da bunamasını yaparak bakım bilgilerini aktarmıştım. Şu anda ağaç formunda büyüyor. Herhangi bir budama yapmayacağım bunda. Aynı bu türden komşumun bitli olan sukulenti vardı. Aeoniumu vardı. O da şu anda gelişim olarak gayet güzel gidiyor. Yaklaşık bir 10 gün sonra onun da köklenip köklenmediği belli olacak zaten. Şu anda bu gelişmeye başladı. Altlardan bu gelişim döneminde sürekli yavrular verir. Aynı zamanda eski yapraklarını, alt yapraklarını döker. Alt yaprakları çok dökülüyor diye şikayetler geliyor. Sorun değil, onları hiç sorun yapmayın. Bitkinin doğal gelişim sürecidir alt yapraklarını kurutup dökmesi ki yeni yavrular gelebilsin. Yeni bebişler oluşabilsin. Yine burada 12 çarpı 12 santim saksıda var. Bunun budamasını hemen yapalım. Hem de daha önce çelik aldığım kısımdan nasıl yavrular geliyor onu görelim. Onları açığa çıkaralım.
Evet, şu anda burada iki tane uzun dalı var. Burada daha kalın gövdeli bir tane dalı var. Onun çeliğini almışım. Çeliğini aldıktan sonra yanlardan minik yavrular gelmeye başlamış. Ancak onları şu anda göremiyoruz. Bunları aldığımızda buradan çok aşağılara gitmiyorum. Fakat dilerseniz daha aşağıdan da kesebilirsiniz. Nereden kestiğiniz çok önemli değil. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Çünkü kesilen yerden bitkimiz yine yavru verecektir. Böyle bir tane güzel çelik aldık. Bunu buraya koyuyorum. Bir de buradan alacağım. Şuradan da bir kesik alacağım. Onu da aldım. Buradan yavrular göründü. Daha rahat büyüyebilecekler. Daha rahat yukarıya doğru uzantılar oluşacak. Bu ikisini bırakacağım burada. Bir ay içinde bu kestiğimiz yerlerden yavrular görünmeye başlayacak. Saksımdaki toprak gayet sağlıklı. İlkbaharda çünkü ben bunu buraya almıştım. Herhangi bir değişim yapmıyorum saksıda ve toprakta. Bununla işimiz bitti. Kenara alıyorum. Diğer türümüz Aeonium decorium. Bu da çok güzel renklenen, bordo renkleri olan bir türümüz. Yine aynı yöntemle çelik kesebilirsiniz. Ben bunda çelik kesim işlemi yapmayacağım şu anda. Bonsai formunda büyüyebiliyor. Bazı yapraklarında güneş yanıkları var. Mantar hastalığına kolayca yakalanabilir demiştik. Eğer ki güneş yanığı olduğundan emin değilseniz ve mantar hastalığına yakalanma durumu olursa mutlaka zirai bayinizden, size en yakın zirai bayinizden göstererek, örnek göstererek destek alabilirsiniz mantar konusunda. Fakat şunlar güneş yanıkları, biraz daha fazla güneşte kaldığı için şunlar belirtiler güneş yanığıdır. Bunda herhangi bir işlem yapmıyorum. Daha minik çünkü biraz daha büyümesini bekleyeceğiz. İlkbahara kadar. Sonbaharda da güzel güzel renklensin. Diğer bir türümüz Aeonium haworthii. Şimdi Aeoniumların aile olarak Aeonium hepsi, fakat Haworthii'nin de bir alt türü oluyor. Ben onları çok fazla şu anda girmeyeceğim. Ben de çünkü türleri yok hepsi. Bu türümüzde yine yaprak aralarında yeni gelen yavruları var. Bu saksımı da herhangi bir işlem yapmayacağım. Budamayacağım. Bunu da bu şekilde büyümesini sağlayacağım. Yaprak altlarında yine bu şekilde karaltılar olabiliyor. Bunlar mantar hastalığı değil. Mantar hastalığı daha farklıdır. Hissedersiniz zaten. Görürsünüz, çok farklı bir oluşum oluyor mantar hastalığında. İlaçlamakta fayda var, önlem amaçlı. Bunda herhangi bir işlem yapmıyorum.
Fakat yine başka bir hovartimiz var. Başka bir saksıda. Bunun yanına da paçiverya çıkmış. Bunu tamamen budamak istiyorum. Budadıktan sonra gövdeyi ayrı bir saksıya ekeceğim. Çünkü gövdeden yine yeni yavrular gelecek. Hem saksını değiştireceğim hem de buradaki sukulentimi buradan alacağım. İkisi birlikte büyümüşler çünkü. Gayet güzel, sağlıklılar. Fakat yine de ben bunu budamak istiyorum, yenilemek istiyorum. Hem bitkimi yedeklemiş olurum. Bazı kısımlarından keseceğim. Şöyle şu şekilde. Onları da buraya alacağım. Dikimini de hemen yapacağız biraz sonra. En son aşamada budadıktan sonra. Şuradan alayım. Bunu tamamen buduyorum. Gövdeyi de çıkartacağım sonra saksıdan. İsterseniz aynı saksıda da kalabilir. Nasıl tercih ederseniz. Bu tamam. Yine aynı havarti türünden. Çok güzel ağaç formunda büyüdü. Bunda da herhangi bir işlem yapmıyorum, budama yapmıyorum. Bunu geçen sene ilkbaharda ben budamıştım. Tam şu kısımdan hiç yapraklı gövde kalmamıştı. Çok güzel gelişti bu da. Sadece biraz daha büyük saksıya ihtiyacı var büyüyebilmesi için bu gelişim aşamasında. Bu alt yaprakları mutlaka temizliyorum. Herhangi bir kuru yaprak bırakmıyorum üzerinde. Tüm sukulentlerde olduğu gibi kuruyan alt yapraklarını temizliyorum. Burada minik var. Şu minik mesela bunun ilaçlamaya ihtiyacı var. Bitlenme de olabilir demiştik. Şunu biraz daha yakından göstermek istiyorum. Sadece bir dalında var fakat önlem amaçlı bütün bitkiyi ilaçlamamız gerekiyor. Bunu da kurtarabiliriz tabii. Fakat yine de ayıralım şimdiden, karantinaya alalım onu. Yine Aeonium haworthii türlerinden alt türü olan kivi. Kivimizi biliyorsunuz çok güzel sarı, kırmızı, pembe, yeşil renkler oluşmaya başlamış renkler şu anda. Sonbaharın güneşiyle, esintisiyle birlikte. Buradan bir tane çelik alınmış mesela. İki tane yavrusu var burada görünüyor. Bunu da budamasını yapıp bırakacağım gene aynı saksısında. Biraz toprağını havalandırıp biraz da toprak ilave yaparak aynı gövdeyi aynı saksıda bırakacağım. Çünkü gövde ve toprak sağlıklı. Birkaç tane yedeklemek amacıyla sadece şuradan altlardan alacağım ki ana gövde ortaya çıksın. Sonbaharda kış boyunca ilkbahara kadar aeoniumlarımız gelişmeye devam ederler. Şurada bir tane minik var, onu da alayım. Evet, bunu da bu şekilde bırakacağım. Bunu daha önce almışım buradan çelik. Bu şekilde minik minik yavrular görünmeye başlayacak zaman içerisinde.
Diğer bir türümüz Aeonium ballerina. Balkondaydı. Bunun biraz gövdesi yamulmuş. Oysa ki hep ışığa doğru çeviriyordum ben bunu. O sebepten hem saksısından çıkartacağım, gövdesini doğrulmasını sağlayacağım. Hem de yedeklemek amacıyla bunun çeliklerini keserek yeniden dikim yapacağım. Dikim yaparken alt kuru yapraklarını alacağız. Şimdilik böyle bırakayım. Hepsini kesiyorum. Tüylü yapraklı çok güzel bir bitki bu da. Renkleniyor da aynı zamanda. Çok güzel renkleri oluşuyor. Şöyle keseyim. Şu büyük olanı da büyük rozet olarak alacağım. Ve bunu buraya ayıracağım. Yine gövdesinde duramayan bir türümüz çok güzel. Aeonium türlerinden Aeonium howardi nokta nokta nokta. Çünkü ismini doğrulamak için arama yaptırdığımda buna benzer çok fazla bitkiler var. Eski hesabımda isim albümüm vardı. Bütün türlerimin isimlerini oraya kaydetmiştim. Tabii eski hesabımla birlikte birçok bilgilerim de gitmiş oldu. Sorun değil. Bilen varsa tam olarak Aeonium'un hangi isim altında olduğunu yazarsanız sevinirim. Zamanla da bulurum tabii ben bunu. Şu güzelliklere. Tam gelişim zamanı şu anda. Çok hızlı da köklenir sonbaharla birlikte gelişim zamanında bu bitkilerimiz 15 gün içinde zaten hava kökleri yapmış durumda bitkimiz. Şunlar hep hava kökleri. Bu demektir ki bitkimiz çok hızlı bir şekilde toprağa tutunacak, hiç sıkıntı çekmeyecek, adaptasyon sıkıntısı olmayacak. Sadece gövdesi çok düzgün büyümediği için kesiyorum şu anda. Kestiğimiz yerlerden emin olun çok daha güzel yavrular verecektir bize. Bunu aynen bu şekilde bırakacağım. Sadece alt yapraklarını temizleyeceğim. Biraz tabii içeride güneş görmeyen yerde olduğu için hem renkleri açısından hem de formu açısından biraz bozulmalar var. Dün çıkarmıştım buraya. Çatı bahçesindeyim şu anda. Çatıya çıkarmıştım. Birdenbire güneşi görünce de renk tonları yanmaya başladı. İçerideki nazik renkler biraz renk değiştirmiş durumda. Burada da yine şunları da saksımızı değiştirirken değiştirelim. Şimdi ellemiyoruz. Diğer bir Aeonium türümüz yine çok sevdiğim Aeonium sedifolium. Bu da minik minik yaprakları, benekli yaprakları olan Aeonium'umuz. Bunu da tamamen budama yapacağım. Başka bir saksıda yedeklediğim de var. Çok daha güzel gelişecektir. İlkbaharda saksıyı tamamen dolduruyor bu bitkimiz. Yine bunda da hava kökleri var. Bu demek oluyor ki hava kökleri olan bitkilerde daha önce bahsettiğimiz gibi köklerden yeterince nemi alamıyor demektir. Yani kökleri yaşlanmış olabiliyor. Köklerini temizlememiz gerekiyor, yenilememiz gerekiyor bitkiyi. O sebepten hava köklerinden bitki nem almaya çalışıyor. Bunu tamamen budamasını yapacağım. Saksıdan çıkartarak gövdeyi ve kökleri yenileyeceğiz. Hiç yaprak kalmaması sorun olmuyor bu Aeonium türlerinde. Çok kolay bir şekilde tekrar kendini yenileyebilir. Daha önce denedim çünkü bu yöntemi. Sedifolium yine eğer toprak aşırı derecede ve sürekli nemli kalırsa bitlenebiliyor. Eğer yapış yapış geliyorsa yapraklar elinize, demek ki bitkimizde sorun var, bitlenme var. Mutlaka bitlenme ilacı uygulamamız gerekiyor. Şurada mesela dipte gelmeye başlamış yeni yavrular. Burada da hava kökleri var yine. Özellikle şu kökte sorun olduğunu tahmin ediyorum. Çıkarınca topraktan onu görmüş olacağız. Ve son olarak Aeonium valverdense. Bunu sevgili arkadaşım Caneser dostumdan almıştım. Tek bir rozet olarak gelmişti. Gül formunda büyüyen bir Aeonium türümüz, özel türlerden. Çok güzel büyüyen ve çok güzel form alan bir tür. Bunun da birkaç tane dalından budamasını yapacağım. Ve aynı saksısında bırakacağım. Biraz toprağını havalandıracağız. Aynı saksısında büyümeye devam edecek. Bu büyük gövdeyi ellemiyorum. Bu şekilde büyümesini istiyorum çünkü. Şurada mucizevi bir şekilde daha önce yine çelik almışım ve buralardan oluşumlar başlamış. Aynı zamanda şurada da minik oluşumlar var. Şu kısımda da yine minik oluşumlar var. Bu tamamen ağaç formunu alacak zamanla. Gövdeden tamamen minik minik yavrular gelmeye başlamış bunun yanında. Şu kısımlarda da minik minik gelenler var. Bunu da biraz daha güneş gören bir yere alırsam daha güzel gül formu alacaktır. Diplerden de gelen yavruları var. Çok güzel renk alan ve formu gül şeklinde büyüyen bir türümüz. Şöyle şuradan kurusunu alalım. Tamam. Bununla da işimiz bitti. Bunu bu şekilde bıraktık. Diğer sepetimize bırakıyoruz. Ve şimdi dikim aşamasına geçeceğiz.
Bu kökte sorun olabileceğini söylemiştim az önce. Gördüğünüz gibi kökler tamamen kurumuş ve işlevsiz hale gelmişler. O sebepten dolayı hem bitkim sağlıklı gelişemiyordu, hem de bitki havadaki nemden faydalanabilmesi için hava kökleri oluşturmuş durumda. Ne yapacağız? Yine bu bitkimizden vazgeçmiyoruz tabii ki. Kök budaması yaparak, gövde çünkü sağlam, sadece köklerde sorun olduğu için budamasını yaparak bitkimizi gençleştirip yeniden diğerleriyle birlikte büyümesini sağlıyoruz. Evet. Budamış olduğumuz gövdeleri ayrı bir yere ekeceğim. Onların gelişimini ayrı takip etmek istiyorum çünkü. Toprağımı da havalandırıp kullanabilirim yeni karışımla daha sonra. Bu gövdeleri de tabi sedumlardaki gibi değil bu bitki. Sedumlarda biliyorsunuz atmıştık fakat bunları atmıyoruz. Çünkü bunlar sağlıklı gövdeler, yavru verme potansiyeline sahip bitkiler, yaşıyorlar çünkü. Diğer sağlıklı işte mesela böyle olması gerekiyor kökün. Az önceki kökler ölüydü fakat bunlar capcanlı kökler. Bunları hafif kök budaması yaparak yeniden gelişmeye teşvik etmiş olacağız. Ve bitkimiz çok daha güzel büyüyecek. Burada hava köklerini de toprağa değmesini sağladım. Topraktan artık gücünü ve nemini alacaklar ve bitkimiz yukarıya doğru büyüyecek. Saksı içinde mesela yamulmuş olan gövde sanırım sularken ya da ışıktan dolayı, ışık etkisinden dolayı yamulmuştu. Onu düzelttik şu anda. Bu da canlanacak. Bu da yavrular verecek. Biraz daha mesafeli dikiyorum çünkü saksım yeterli.
Diğer budamadıklarımdan belki yine alırım. Çelikler, bilmiyorum. Zaman ne gösterecek. Tamamen doğaçlama çalışıyorum her zaman. O anda aklıma nasıl geliyorsa o şekilde. Evet, bunu da bitirmiş olduk canlar. Sağlıklı büyüsün aeniumlarımız. Aeniumlarla ilgili tüm sorularınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Yeni Instagram hesabımdan ise kendi bitkilerinizin sorunlarını görsel olarak atabilirsiniz. Size yardımcı olmaktan elimden geldiği kadar nacizane bilgilerim dahilinde mutluluk duyarım her zaman için. Şimdilik Denizli'den hepinize kucak dolu selamlar, sevgiler yolluyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Sevgiler, hoşça kalın.